İsmail Bey var, firma sahibimiz.
Öyle mi? Hoş geldin sen. Nasılsınız, iyi misiniz? Sen geç Temmuz dedin ama yani burada öyle bir durum yok.
Niye var? Yollar bitmek üzere.
Yok yok burada.
Burası standart bir poliklinik. Böyle altı tane polikliniğimiz var. Burası doktor odası. Şöyle deskimiz geliyor. Tamam.
Onlar e, anlaşmaya bağlı.
Hamza yedi mi altı mı? yedi değil mi?
Şunu göstermek istiyorum. Bakın Kocaeli. Yukarıda gördüğünüz o koyu renk şeyler, e, okul tamamen renk e, şeyde tavanda yerde de
Hastanede uygulanan
Evet.
şu şey mi? Yürüyen.
Onun altında iki kat var şu anda.
Niye öyle oldu? Burada ne var?
Televizyon ünitesi dediğimiz burada hareketli.
Bunu mobilya olarak getirip yerine mi konuluyor yoksa sizin talebiniz ne tam olarak?
Bence
Buraya son teslim ettiğimiz Bakan Bey'in de işte bizzat beğendiği, onayladığı bir yeri bana getirin abi, tamam mı? Ben onunla beraber bakalım.
Hasta başında.
Ama buradaki konuştuklarımızı bir taraftan not alın. Bunlardan bir tanesi de Samsun Şehir Hastanesi. Yaklaşık e, iki bin yirmi bir yılının başında, iki bin yirmi yılının sonunda ihalesi yapılmış. Tabii o dönem hem pandemi süreci hem e, olağan dışı piyasa koşullarındaki değişen şartlardan dolayı biraz da zeminin özellikle e, ciddi anlamda zorlu bir yapıya sahip olması, kayalıklı bir to-, e, jeolojik yapıya sahip olması, öze-, yoğun patlatmaların yapılması nedeniyle zemin çalışmalarından dolayı biraz zaman e, aldı buradaki projenin ilerlemesi. Geldiğimiz aşamada arkadaşlarımdan aldığım bilgi yüzde doksan işte beş civarında bir ilerlememiz var. Yani tamamlamaya doğru gidiyoruz. İşte içinde bulunduğumuz yatak katları e, gördüğünüz gibi hani, e, ciddi anlamda toparlandı. Mekanik ve elektrikle ilgili düzenlemeler ve sonlamalar da bekleniyor. Onun dışında e, otoparklarında e, girişindeki bazı bölgelerde e, çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Burada hedefimiz e, bu yılın e, son dönemine doğru buranın kesinlikle hizmete alınması. Tabii bunu biraz daha aşağı doğru çekmeyle ilgili yoğun bir çalışma olacak burada. Bulunduğu pozisyon itibariyle karayollarının burada yoğun bir ulaşımla ilgili çalışması var.
Diğer taraftan Enerji Bakanlığı'na bağlı elektrik idarelerinin işte altyapıyı getirmeyle ilgili çalışmaları var. Bu çalışmalar etkin bir şekilde devam ediyor. bin yüz yirmi yedi yatak sayısı var. Ee, otopark olarak zemin altında kapalı otoparkımız var. iki bin kırk dört araçlık. Fakat bu kapalı otopark e, burada ciddi bir yoğunluk oluşacağı için ilaveten bir tane daha kapalı otopark yapılması ile ilgili bir talep geldi. Onu şu an ekiplerimiz değerlendiriyor. Onunla ilgili çalışmaları hızlı bir şekilde yürütüp e, yapımla ilgili sürecini e, inşallah hayata geçireceğiz. kırk tane ameliyathanemiz, yüz doksan iki tane yoğun bakım odamız, e, iki yüz yetmiş beş tane poliklinik odamız e, ve e, deprem izolatörü sayısı kaçtı arkadaşlar?
bin yirmi.
bin, bin yirmi adet de deprem izolatörü var. Üniversitemizin tıp fakültesi öğrencilerin birinci, ikinci, üçüncü sınıfta okuyan e, tıp fakültesi öğrencilerine yönelik bir morfoloji bölümüne ilişkin bir alan talebi var. Hemen yakınında bununla ilgili değerlendirmelerimiz var. Bir de ilerleyen vadede sağlık yatırımına burada fizik tedavi rehabilitasyon hastanesi veya başka ilave bölümlerin eklenebilme ihtimaline karşı arazinin mümkün olduğunca genişletilmesi veya efektif kullanılması ile ilgili de süreç devam ediyor. Son bir yıllık süreçte açık söylemek gerekirse ciddi ve yoğun bir çalışma var burada. Yani bu yoğunluğun geldiği aşama itibariyle de ciddi anlamda gerçekleştiğini görüyoruz. Nihayete varmaya nokta varmaya doğru ilerlediğini görüyoruz. Ama e, siz de takdir edersiniz ki e, özellikle çevresindeki işte karayolu projeleri, işte diğer altyapı ile ilgili diyelim projelere dikkate aldığımız zaman e, burada en kısa süre içerisinde açılacaktır. Ama doğrudan bugün bir Haziran ayını deklar etmek çok sağlıklı olmayabilir. Bizim hedefimiz bu yıl içerisinde, yıl sonu gelmeden en kısa vadede burayı toparlayıp hizmete almak. Bugün de zaten bununla ilgili yüklenici firmaya gerekli talimatları verdik. Onlar işte bin beş yüze yakın personel çalışıyor. Tabii önümüzde bir bayram süreci olacak. Orada ister istemez işçilerin memleketine gidip gelme dönemleri olacak. Ondan sonra daha yoğun bir şekilde bu işler takip edilecek. Bizim ekibimiz de burada. Ee, İl Sağlık Müdürlüğümüz zaten yakinen takip ediyor. Ya bu yıl içerisinde en kısa bir dönemde inşallah hizmete almış olacağız.
Evet evet burası burada.
Yazı yazmışlar. Bakanlıktan izin alın.